Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Şubat Perşembe günü Güney Afrika TURFFONTEİN yarışlarıyla birlikteyiz. Orada on koşulu bir program olsa da T J K yedisini aldım. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu ile yedili plase ve birinci üçlü ganyan başlayacak saat on üç sıfır beşte. E, dişilere ait maiden koşu bin sekiz yüz metre tüm yarışlarda çim pisti olduğunu söyleyelim. Birinci koşuda şans vereceğim, e, safkanlar iki, dört, altı ve on üç olacak arkadaşlar. iki, dört, altı, on üç. İkinci koşu ile de altılı ganyan başlıyor. Yine maiden bir koşu dişilere ait bin metre mesafede toplam, e, on tay yarışa kayıtlıydı ama on numara çıktı. dokuz tayın mücadelesi olacak. dördünü, e, sırasıyla önereceğim dört safkan var. Bunların ilki altı numaralı Miss Xavi olacak. Sonra dokuz numaralı Storm Secret, yedi numaralı Sövelos ve bir kez koşup, e, dördüncülükte kalan iki numaralı Global Thunder. E, sırasıyla şans verdiğim taylar altılı ganyanın ilk ayağı için altı, dokuz, yedi, iki. Üçüncü koşu yine, e, üç yaşlı tayların maiden koşusu bin metre mesafede. Burada da, e, dokuz tay yarışa kayıtlı üç numara çıktı. Burada dört tay yazdım değerlendirmeme ki üçü koşmuş, e, taylardan ilki beş numaralı Lincoln, e, Navigator olacak. Gavin Lerena idaresindeki beş numara favori. Baktığımızda bir kez, e, <clears throat> koştu Vaal pistinde, e, bin metreyi elli yedi doksan beş yaparak üçüncü olmuştu. Sonra yedi numaralı Miss in Scotland, o da aynı pistte ve aynı mesafede koştu. Derecesi biraz kötü olsa da elli dokuz yetmiş üç yaparak üçüncü oldu ama çim biraz, e, yumuşaktı. Bugün için, e, daha iyi koşacaktır. beşin rakibi yedi. Sonra altı numaralı <clears throat> Prince of Green, e, Kevin Melo ile yine şanslı olacağını düşünüyorum. Son olarak da, e, dokuz numaralı Seven Lady son sıradan şans verdiğim tay oldu. beş, yedi, altı ve dokuz. Üçüncü koşudaki sıralamam. Dördüncü koşu bin metre mesafeli maiden koşuda on iki safkan yarışa kayıtlıydı. üç ve dört, e, yarıştan çıktı. beş, altı ve yedi numaralı safkanlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada ön planda tutulan, e, iki safkan benim de şablonuma yazdığım, e, iki safkan oldu. İlki sekiz numaralı Sağan ki burada, e, iki, beş, sekiz, e, son yarışlarını birlikte koştu ki beş ve sekiz ilk yarışını koşmuştu.
E, beş ve sekiz <clears throat> fotoya birlikte girdiler. Yani beşinci ve altıncı oldular ama fotoya e, kafa burun girdiler. Bir ayrıma gidemedim. Bugün için e, ben ikisini de yazmayı tercih ettim. Önceliğim Sağan, e, sonra da ekürülerden beş numaralı Elusive Justic ama iyi bir ekürü tabi, altı numara olsun yedi numara olsun onların da şansı olacaktır. sekiz beş deyip beşinci koşuya geçiyorum. beşinci koşu yine maiden koşu, bin altı yüz metre çim pistte. Burada da oldukça fazla çıkan atlar oldu. E, tek olarak önereceğim safkan var burada. E, Melo idaresindeki dokuz numaralı e, Jet Dynasty olacak. Yaklaşık üç ay aradan sonra koştuğu koşuda ikinci oldu ve oldukça da başarılı bir performans sergiledi. bin beş yüz metreyi doksan otuz dört yaparak fotoda kaybetti. Bugün için kazanacağını düşünüyorum. dokuz numara için banko diyorum. Altıncı koşu dişilere ait e, handikap koşu bin dört yüz elli metre mesafeli on bir kısrak yarışa kayıtlı. Burada ve son ayakta özellikle e, çok ters at da kazanabilir. Sürpriz aramayı tercih ettim ama özellikle altıncı koşuda rakiplerinden yarım boy önde tuttuğum bir safkan var. O da dört numaralı e, Tipsy Terragon olacak. Rakiplerinden dediğim gibi e, yarım boy önde tutuyorum. Özellikle geçen yıl çok daha e, büyük yarışlarda e, boy gösterdi. Grup iki koştu. E, son yarışına bile baktığımızda e, Afrika parasıyla dört yüz altmış sekiz bin randlık bir yarışta koşup on beş atta sekizinci oldu. Burası bir altmış sekiz bin randlık yarış. Dediğim gibi o dört yüz altmış sekiz bin randlık yarışta koştu. Yani bugün için bu grupta e, kazanması normal sonuç olur. dört numarayı yarım boy önde tutuyorum. Rakipleri bir numaralı Marigold Hotel, altı numaralı Wakanda, sekiz numaralı Sister Light, iki numaralı Supreme Quest, yedi numaralı Princess Philippa ve on bir numaralı Patton Star. Yine şans verdiğim safkanlar oldu. dört, bir, altı, sekiz, iki, yedi, on bir. Son koşuya geldiğimizde on altı otuz beşte başlıyor. bin dört yüz elli metre mesafeli dişilerin koşacağı handikap koşu. Burada da iki safkan yarıştan çıktı. Toplam on kısrak mücadele verecek son ayakta. Yine sürprize açık bir yarış. Buradaki önceliğim üç numaralı Golden Spoon olacak. Baktığımda A G F tablosunun şu anda üçüncü atı. Bu pisti seven bir safkan. Sonra iki numaralı Strange e, Magic ikinci tercihimde öneriyorum. sekiz numaralı Quasi Lady, bir numaralı Little Mary Sunshine daha zorlu gruplarda koş, koştu bir numara. Ki bir jokey değişikliği de olacak zannediyorum. R. Simmons at binmiyor. Sonra yedi numaralı Leta ve altı numaralı Memorial Day şablonuma yazdığım safkanlar üç iki. üç ikiyi bir biraz ön planda tuttuğumu da söyleyebilirim. Küçük kuponlar için yeterli olacağını düşünüyorum. üç iki. sekiz bir yedi altı yine şanslı gördüğüm safkanlar oldu son koşuda arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.